Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda TYT'de büyük bir ağırlığa sahip olan problemler konusu incelemesi yapacağız. Evet, problem tiplerini biz genel olarak 3 kategoride inceleyebiliriz. Yani neden 3 kategori? Bir kere şunu önceden söylemekte fayda var. Artık 2018 ve 2019 senesinde problemlerde yeni nesil soru tarzı dediğimiz tarza geçildi. Yani artık sorular uzun metne ve metni anlamaya yönelik sorular halini aldı. Şimdi bu doğrultuda problem tiplerini birincisi genel yetenek, yani genel yeteneği ölçen soru tipleri. Bunlar nedir? Yani buradan kastımız neler olabilir? İşte genel yetenek. Bunlar temel matematik bilgileriyle çözülebilecek, aslında bize biraz da cesaret kazandırabilecek dört işlem becerileri gibi ilkokuldan beri temel bir takım becerilere dayalı, okuduğunu anlamaya yönelik, yani bu nedenle metinleri güzel bir şekilde modelleyebilmemiz, kurguları yapabilmemiz gerekecek. Bunu modelleme şeklinde de devam ettirebiliriz. Buna dayalı sorulardır ki bu videomuzda bu soruların ÖSYM tarafından nasıl sorulduğunu inceleyeceğiz. İkinci tip problem tiplerimiz bizim klasik diye tabir ettiğimiz teknik tip problemler. Nedir bunlar? Bunlar belli çözüm metotları olan, her yıl zaten 2018-2019'da dahil olmak üzere daha önceki yıllarda da her yıl sorulmuş olan problem tipleridir. Bunlar nelerdir? İşte orantı tipi problemlerden başlar. Sayı problemleri, kesir problemleri, yaş problemleri, yüzde, bunun içinde kar, zarar problemleri, işçi problemleri, karışım tipi problemler, hız tipi problemler de vardır. Özellikle son yıllarda, burada parantez açmakta fayda var. Özellikle sayı kesir problemleri, hız problemleri ve yüzde problemleri biraz daha torpilli. Yani hız, sayı problemi, şuradaki hız problemi ve yüzde alışveriş, kar, zarar problemleri burada biraz torpilli problemler. Son olarak da biraz daha matematik bilgisi isteyen, matematiğin diğer konularıyla bağlantılı sayısal mantık tipindeki sorulardan bahsedebiliriz ki bunlara şöyle desek de doğru olur. Genel yetenek artı şu teknik tip dediğimiz az evvelki soruların birleşimi gibi algılanabilir. Bunlar biraz zaman alıcı diye nitelendirilebilir. Matematiğin diğer konularından destek isteyebilir. Örneğin bir permütasyon bilgisi gerekebilir veyahut da bir örüntü bilgisi gerekebilir. Sıralama tip sorular, sıralama bilgisiyle çözülebilecek sorular burada gerekebilir. Burada bu soru çözümleri için zorlanmadan yapabilmemiz için bol soru çözümünün faydası var. Burada özellikle 2018 ve 2019 TYT'de bu başlık altında soruların ağırlıklı gelmeye başladığını görüyoruz ve buna şahit oluyoruz. Evet, bugünkü videomuzda biraz genel yetenek, yani temel matematik bilgileriyle okuduğunu anlamaya yönelik sorularla videomuza devam edelim. Evet, ilk sorumuz 2018 senesinde çıkmış olan bir soru. Metni ilk önce anlamamız lazım. Size tavsiyem ilk önce siyahla yazılı kısmı, yani bize ne sorulduğunu okuyun ki mesajımızı oradan alalım. Toplam ağaç sayısının son durumdaki toplam ağaç sayısının başlangıçtaki ağaç sayısına göre farkını sormuş. Metni okuduğunuz zaman Türkiye'de 81 ilin tamamını kapsayan bir projeden bahsediliyor. Demek ki 81 tane ilimiz var. Her ilde P tane park yapılması. Dolayısıyla 81 çarpı P tane park. Sonra da bu parkın her birine A tane ağaç dikilmesi. Yani bu bize neyi veriyor? Ağaç sayısını veriyor. Böyle bir projeden bahsediliyor. Ancak bir değişiklik olduğundan söz ediliyor. Her ile yapılması planlanan park sayısından bir fazla sayıda park yapılmış. Yani bu birinci proje. Projenin ikinci kısmında bir değişiklikten bahsediliyor. Bu değişiklik bize ne diyor? Park sayısını bir arttırıyoruz. Şehrimiz gene 81 tane. Ağaç sayımızı da bir arttırdığımızdan bahsetmiş. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı soruyor. Yani biz İkinci durumdan birinci durumu çıkaracağız. Bakın basit bir dağılma bilgisi. Yani ikinci durum dediğimiz nedir? 81 parantezinde AP artı P artı A artı 1'den birinci durum 81 çarpı P çarpı A'yı çıkaracağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi 81 PA'lar, bu 81 de buraya tabii ki dağılacak. Yani her birine dağılacak. Ama bu dağılma esnasında 81 AP çarpımıyla birbirini ne yapacak? Götürecek. Geriye ne kalacak? 81 çarpanı altında P artı A artı 1 kalacak. Gördüğünüz gibi bu da Edirne şıkkında gözüküyor. Evet, bir de 2018 TYT sorumuzdu. Bu bir diğer sorumuza bakalım. 2019 senesinde sorulmuş. Yine genel yetenek kategorisinde bir soru. Aşağıdaki 4 işlem var gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sayıları bunlar içine yerleşecek. Her rakam bir defa kullanılacak. Bölme, çarpma işlemleri var. Şimdi şu sayılardan kimi kime bölersem sonuç 4 çıkar. Burada iki alternatif var. Birinci alternatif 8'i 2'ye bölerim. Sonuç 4 çıkar. Ya da şöyle veya işareti koyayım. 8'i 2'ye bölünce 4 çıkar veyahut da 4'ü 1'e bölünce 4 çıkar. Fakat ikinci aşamayı da sağlatmam lazım. Yani burada incelemeyi iki aşamada yapacağım. Eğer 4'ü 1 yazarsam ikinci çarpma işleminde şu sayılardan 4 ile 1'i kapattığım zaman hiçbir şeyin çarpımı 4 etmeyecektir. O yüzden bunu elemineye tabi tutacağım. Bunu eleyeceğim. O zaman 8 ve 2 benim için ilk satırı oluşturacak sayılar. İkinci satırda ne ile neyin çarpımı 4'e olacak? Çarpma işareti var bakın. 4 çarpı 1'in çarpımı 4 olacak. O zaman 4'ü ve 1'i de kullandım. Üçüncü aşamada farklarını soruyor. Hangi sayıdan hangi sayıyı çıkarırsam 4 kalır? Tabii şuradaki sayılar içerisinden 8, 2, 1, 4'ü eledim. 7'den 3'ü çıkarırsam 4 kalır. O zaman 4. satıra geriye hangi sayılar kalıyor? Evet, neleri kullandık? 1'i kullandık, 2'yi, 3'ü, 4'ü, 7'yi, 8'i. 1. Şöyle renkli kalemimizle çizelim. 1'i kullandık. 2'yi kullandık. 3'ü kullandık. 4'ü kullandık mı? Evet, 4'ü kullandık. 5 ve 6'yı kullanmadık. Son satırda 5 ile 6'yı topladığım zaman A dediği ve bize sorduğu sayıyı elde etmiş oluyoruz. Evet. Bir başka 2019 sorusuna bakalım. Bir asansör sorusu. Bakın ilk önce soru kökünü okuyalım. Asansörün yük taşıma kapasitesi hangisi olabilir diyor. Hemen metni yorumlayalım. Asansör içinde yer alan kişilerin ağırlıkları 25, 40, 50, 60, 63 olarak yer alıyor. Fakat bu asansörün hareket etmesi için hangi dördü binerse binsin asansörün uyarı verdiği, hangi üçü binerse binsin asansörün uyarı vermediği görülmüştür. Demek ki iki tane senaryo var. Birinci senaryoda biz bu asansöre en ağır 3 kişiyi bindirelim. En ağır 3 kişi nelerdir burada? 50'dir, 60'tır, 63'tür. Gördüğünüz gibi bunların toplamı nedir? 173 kilodur. Yani en ağır 3 kişiyi bindirdiğim zaman asansör uyarı veriyor. En hafif 4 kişiyi bindirelim. Çünkü hangi 4'ü binerse binsin yine uyarı verecekmiş. Biz de en hafif 4 kişiyi seçiyoruz. Diyoruz ki o zaman 25, 40, 50 ve 60, yani toplam 175 kilo bu asansöre bindiği zaman yine uyarı veriyor. Bakın burada da uyarı var. Burada da uyarı var. O zaman bu asansörün yük taşıma kapasitesi 173'ten büyük, 175'ten küçük. Hangi şık bu arada kalıyor? 174 şıkkı arada kalıyor. 2019 senesinde bir diğer genel yetenek sorusuna göz atalım. Yine bakalım soru kısmına. A noktasının O noktasına uzaklığı 54 metre. Yani şurayı 54 metre olarak vermiş. Burada çok basit bir çember bilgisi. Bakınız A noktası 3 ile 4'ün arasını 5 parçaya bölmüş. Yani 0,2 0,2 gidersem bakınız 3,02, 3,04, 3,06'ya 3.6'ya denk gelmiş. Yani aslında A noktasının denk geldiği yer santimetre olarak 3.6 santimetreye denk gelmiş ki bu gerçek uzaklığı 54 metreye tekabül ediyormuş. Yani 3.6 metrelik yer 54 metreye tekabül ediyormuş. Sorunun metin kısmında ne diyor? İki tane mızrak atışı yapılmış. Birisi A'ya düşmüş, birisi B'ye düşmüş. B'nin uzaklığı soruluyor. Yani B noktasının mızrak atılan yere uzaklığı soruluyor. Biz hemen B noktası çemberde nereye denk geliyor ona bakacağız. İşte buraya denk geliyor. Yeşil kalemle yazdığım yer.
4 ile 5 arasını 5 parçaya böldü. 4, 2, 4, 4, 4, 6, 4, 8'e denk geliyor. Bulmak istediğim acaba 4, 8 neye karşılık geliyor? Yani bu bir basit bir orantı sorusu gördüğünüz gibi. O halde 3.6 çarpı x eşittir 4.8 çarpı 54'ten biz buradan rahatlıkla bu orantıyı çözebiliriz. Buradan x'in gerekli sadeleştirme yaparsanız 72 metreye karşılık geldiği gözüküyor. Evet, 2019'da çıkmış başka bir soruya göz atalım. AEG toplamını soruyor. 1'den 9'a kadar rakamları kullanacağız. 9 tane top var. Fakat sorunun can alıcı noktası şurası. Yani burayı iyi okumamız lazım. Her bir kalemin yazan ucu gösterdiği topun numarası ile orantılı. Yani kalemin ucunun gösterdiği sayı kalemin ucunun göstermediği diğer ucundaki sayıdan büyük. Örneğin C, F'den büyük. Tabii soruda şunu görmek hemen ilk önce avantaj soru. Bakın şuradaki F topu hem burayı hem burayı hem burayı gösteriyor. O zaman F'ye bir numara vererek başlamak en mantıklısı. F belli ki en küçük burada. Aşağıya doğru gidersek bakın kalemler birbirini takip ediyor. O zaman 2 numara, çünkü küçüklük ilişkisi var. 2 numara, 2 numara. Ucu 3 numarayı gösteriyor. Ucu 4 numarayı gösteriyor. Ucu 5 numarayı gösteriyor. Şimdi burada ya buraya ya buraya gideceğiz. Şimdi buraya gidersek 6, 6'dan sonra büyük olan buraya gelir. 8 ve 9 olması lazım. O zaman her halükarda şuradan devam edersek 6, 7, 8, 9 kodlaması yaparsak bütün topların kod numarası aynı olmuş oluyor. Yani o zaman 6, 7, yani bize sorulan toplam 4, yani toplam topladığınız zaman 17 neticesini elde ediyoruz. 2019 senesinde bir soru daha var. Genel yetenek. Bunu inceleyelim. Örnek olay tipi soru da diyebiliriz bunlara. Şu örneği iyi inceleyin. Bakınız. Tabii şurada tarifini vermiş. İçindeki sayı var olduğu geometrik şeklin köşe sayısına bölümüyle elde ediliyor. Onun tam kısmına eşit. Örneğin bakın burada 6.
hapsolduğu geometrik şeklin kenar sayısına bölündüğü zaman 2'yi veriyor. Veyahut da 9 hapsolduğu geometrik şeklin kenar sayısına bölündüğü zaman 9 4'e tam bölünmez ama tam kısmı 2 küsürlü çıkar. Modellemeyi kafanıza kurduktan sonra bize sorulan soruyu cevaplayabiliriz. Demek ki AB iki basamaklı sayısı bakınız 6'ya bölündüğünde, 19 4'e bölündüğünde yine AB sayısı 5'e bölündüğünde hep aynı şeyi veriyormuş. Tabi biz bilinenden başlayalım. 19'u 4'e böldüğünüz zaman 4 küsürlü bir şey meydana gelir. Küsür önemli değil. Bizim için 4 çıkacak. O zaman AB 6'ya bölündüğü zaman yine 4 küsürlü bir şey gelecek. Öyle değil mi? 5'e bölündüğü zaman yine 4 küsürlü bir şey gelecek. Şu iki bilgiden dolayı AB sayısının 6'nın 4 katı 24'ten itibaren 25, 26, 27, 28, 29 olabileceğini görüyoruz. Fakat aynı zamanda 5'in 4 katı olan 20, 21, 22, 23, 24 sayılarından birisi de olması lazım. Bu ikisinin kesişiminde sadece ne var? 24 sayısı var. O zaman AB sayısının 24 olması lazım. Sorunun cevabını 2 artı 4 diye ona göre verirsiniz. Evet, 2018 senesindeki hesap makinesi modeliyle verilen soruya göz atalım. Bu 2018 senesinde çıkmış bir soru. Solda ve sağda iki tane hesap makinesi var. Defne soldaki hesap makinesiyle şu D olsun 29 sayısına basıyor. Kardeşi Burcu ise aynı konumdaki 2 ve 9'un konumundaki 83 sayısına bastığı söyleniyor. Şimdi Burcu'nun 95 sonucunu elde ettiği söyleniyor. O zaman buraya ne yazması lazım Burcu'nun? 95'ten 83'ü çıkardığınızda 12 yazması lazım. 12'nin Burcu'nun hesap makinesindeki hemen karşına bakıyoruz. Ablası neye basmış olabilir diyoruz. 78'e basmış olabilir. Çünkü aynı konumdalar. Bu ikisini topladığınız zaman Defne'nin doğru bulacağı sonucu hemen hesap edebiliyoruz. 2018 senesinde çıkmış yine bir grafik sorusu. Yine genel matematik bilgilerimizle halledebileceğimiz bir soru. 3 topun ağırlıklarının daire grafiğindeki dağılımı ve sayı dağılımı verilmiş. Düzeltiyorum. Önce sayı dağılımı verilmiş. Bakınız burada Ağırlık dağılımı ise ikinci grafikte gösterilmiş. Şimdi derecelere dikkat edersek 120, 90, o zaman buraya ne kalıyor? 150 derece kalıyor. Biz hemen 120'nin, 150'nin, 90'ı sıfırları silerseniz 12, 5'in ve 12, 5'in ve 9'un en büyük ortak böleninin 3 olduğunu biliyoruz. O zaman her birini sıfırları koyduğumuz zaman 30 olacaktır. O zaman en büyük ortak böleni 120'yi 30'a böldüğümüz zaman A topunun sayısına, sayıca dağılımı diyor çünkü 120 30'a böldüğünüz zaman 3K, 90'ı 30'a böldüğünüz zaman 3K, burayı düzeltiyorum 4K, 150'yi 30'a böldüğünüz zaman 5K olarak söyleyebilirim. Hemen ikinci grafikte bu sefer ağırlık olarak bakıyorum. Bakın burası 180 derece. A topu için ne diyebilirim? Ağırlığı 180 dereceye karşılık geliyorsa ve sayısı 4K ise 180 bölü 4K diyebilirim. B topu için bakın buraya karşılık geliyor. Derecesi 90 ise ve sayısı da 3K ise böyle diyebilirim. C topu için derecesi 90 ve sayısı 5K için ise böyle diyebilirim. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığınız zaman A topuna 45 bölü K, B topuna 30 bölü K, C topuna 90 bölü 5K, 18 sadeleştirme yaptığınız zaman bölü K diyebilirsiniz. Hangisi en büyük? A en büyük, B, C ve en küçük C, B, A. Edirne şıkkının doğru olduğunu görebilirsiniz. 2019 senesinde bir soru var. Buna bakalım. Barış'ın elindeki 1 kilogramlık ağırlıkların sayısını soruyor. Önce burayı okuyoruz. Metne bakalım. 3, 4, 5, 6 ve 10 sayıları var elimizde ve bir eşit kollu teraziden bahsediliyor. Terazi modellemesi yapıyoruz. Bunların içine bu ağırlıklar yerleştirilecek ama acaba hangi şartlarla yerleştirilecek? Çarpımı birbirine eşit olacak şekilde. Burada dikkat ederseniz 3'ün, 4'ün ve 5'in çarpımıyla 6'nın ve 10'un çarpımı 60 olur. Yani çarpımlar burada bize 60'ı verecektir. Buna dikkat edelim. Terazinin dengede kaldığı söyleniyor. Dengede kalıyorsa eğer 3 artı 4 artı 5 6 artı 10. Bu toplama dikkat etmemiz lazım. Burası 12 olacak. Burası 16 olacak. O zaman şu an dengede değil. O zaman buraya ne lazım? Artı 4 lazım. Şimdi 1 kilogramlık ağırlıklardan kaç tane lazım? 4 tane lazım. Yani 1 artı 1 artı 1. Yani kaç tane 1 kilogramlık lazım bize? 4 tane 1 kilogramlık ağırlık lazım. Evet, gördüğünüz gibi genel yetenek sorularını Klasik mantığımızı kurarak, okuduğumuzu anlayarak çok rahat bir şekilde çözebiliyoruz. Önümüzdeki videolarda teknik tiple devam edeceğiz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar.